Mahya'da e, özellikle İstanbul'daki Ramazan iklimini konuşuyoruz. E, Ramazan'ın çeşitli yönleriyle İstanbul'un folkloruna, sosyal hayatına nasıl yansıdığını konuşuyoruz. Bugün e, başka bir şehrimize bakacağız, Konya'ya bakacağız. Konya'da da Ramazan çok kendine has özelliklerle temsil ediliyor. Ahmet Köseoğlu bizlerle, e, kültür işlerine yıllardır emek veren, yöneten, e, aynı zamanda yazan e, bir isim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hayırlı Ramazanlar. Şimdi Konya'da e, aslında şöyle, ben biraz baktım, e, farklı şehirlerdeki e, Ramazanların nasıl yaşandığı, e, bugüne nasıl geldiği, intikal ettiğine dair yapılmış olan çok fazla çalışma yok. Yani Erzurum'la alakalı gördüm, müstakil yapılmış bir çalışma. E, ve aslında Erzurum'un yanına biz birçok şehri koyabiliriz.
Koyabiliriz.
E, bu şehirlerdeki Ramazan iklimini anlatabilen, anlatacak olan kitaplar e, yapılabilir. E, hani bu bir, bunu bir okur olarak, bir e, Konya'ya efendim, evet, Konya seven olarak e, arz etmiş olayım.
Dua makamında kabul edelim. Evet.
E, Konya'da şimdi Ramazan'dan önce Ramazan'a da bir hazırlık e, süresi var. Bu sürede tansiyon yavaş yavaş yükseliyor.
Evet.
Ramazan'a kadar aslında sosyal hayatın tansiyonu da giderek artıyor ve Ramazan'a bağlıyor e, bu hazırlıklar.
Evet.
E, bu hazırlıklardan başlayalım isterseniz.
Ee, doğru söylüyorsunuz. Konya'da gelenekli bir şehir. Dünü olan, bugünü de olan, hatta yarına da muhtemeldir ki güzelliklerini taşıyabilecek bir şehir Konya. Konya Ramazan'ı üç ay öncesinden, yani üç ayların başlangıcında iki ay öncesinden karşılıyor. Heyecan aslında orada başlıyor. üç aylar girdiğinde, yani kameri aylardan Recep ayının gireceği gece akşam namazından sonra çocukların fener alayıyla başlar Konya'da. Çocuklar kış olsun yaz olsun gençler ve çocuklar bahçelere, sokaklara çıkarlar, fener yakarlar. Devamında kendileri ateşler falan yakarlar. Hemen o günün sabahı, yani üç ayların Recep'in birinci günü, ben çok yerde rastlamadım. Buyurduğunuz gibi kitapta yapılacaksa bunlar çok önemli, yazılmalı.
Evet.
Şivlilik diye bizim bir çocuk bayramımız var. Adeta bir çocuk bayramı. Bu şivlilik nedir? Üç ayların başladığı Recep ayının birinci günü Neredeyse on yedi on sekiz yaşına kadar yürüyebilen çocuklar hepsi el ele tutuşurlar. Bütün apartmanları, evleri, dükkanları, her yeri gezerler. Ve kapılara gelirler, başlarlar. Şivli şivli şişirmiş, erken kalkan pişirmiş, iki çörek bir börek bize şivlilik gerek derler.
Manisi de var. Belki başka maniler de var.
Manisi de var. Var, buna benzer çok maniler var.
Evet, evet, evet.
Çocuklar şivliliğini isterler. Nedir şivlilik? Geçmişten bugüne konuşalım. Benim çocukluğumda şivlilik, bu kadar endüstriyel ürünler, malzemeler, ikramlar çok fazla yoktu. Ee, Konya ifadesiyle şak çerez, sarı leblebinin yarısı yani ve üzüm. Yanı sıra bu manide de olduğu gibi iki çörek bir börek. Sabah erken kalkan evin hanımları sabah namazından sonra hemen Konya ifadesiyle yine tavalar casır diyor ve orada e, bugünkü kurabiyeler gibi unlu mamuller yapılıyor. Çörekler, börekler.
O güne has.
İşte o güne has hemen gelen çocuklara tabaklardan hemen birer peçeteyle ya da o günkü usulle çocuklara ikram ediliyor.
Evet.
Bu geleneğimiz belki yüz elli iki yüz yıla dayanan bir gelenek Konya'da bu. Bu gelenek el an devam ediyor. Bugün yani iki ay önce, öncesinde Recep ayının birinde e, bu gelenek yine yapıldı.
Evet.
Çocuklar siteymiş, bakkalmış, dükkanmış, camiymiş, imammış demezler. Açık buldukları her kapıya giderler ve oradan şivlilik diye seslenirler.
İsterler.
Evin halkı, erkeği, hanımı kim varsa çok büyük heyecan duyar bundan.
Evet.
Çocuklarla bir göz temasına girer.
Evet.
Sonra onların her biri biraz büyük olanlarla küçük olanlar geride durur. Böyle biraz masum ya da utangaç dururlar. Hemen evin sahibi onları öne çağırır. Onlara birer fazla verir filan. Böyle hoş bir gelenek var.
Yani şey gibi aslında bu bayram sabahındaki çocukların e, işte evleri bayramlamak için gezmesi gibi üç aylar bir tür bayram gibi karşılanıyor yani.
Bayramlayarak el öpüp baş, karşılanıyor. Şivlilikten sonra o gün akşam regaib kandili oluyor. Yine heyecan devam ediyor.
Evet.
Regaib'den sonra Recep ayının içinde şeyler başlıyor. Ee, ev temizlikleri, efendim komşu yardımlaşmaları ve Şaban ayına gelindiğinde de e, Ramazan'da tüketilecek bir ay boyunca tüketilecek olan sahurda daha çok tüketilecek olan erişte, yeni adıyla yufka, biz orada şebit falan da diyoruz buna.
Evet.
Bunlar hazırlanır. Unlu mamuller. Bunlarda bir özellik vardır Konya'da. Başka yerlerde de vardır bu. Bizim çocukluğumuzda daha çoktu. Hanımlar birbirini sıraya koyarlar mahallede birbirlerine ümmeci, umacı, Daha e, Türkçe ifadeyle imece dedikleri, bir başka ifadeyle keşik dediğimiz sıralamayla birbirlerine giderler. Yani bugün Ayşe ablanın eriştesi kesilecek, yufkaları pişirilecek, onun işi bitecek, diğer unlu mamulleri yapılacak, börekleri sonra Fatma ablaya geçilecek. Çünkü bu bir aylık ürün çıkarılacağı için eriştelerden falan bir kişinin bir günde halledeceği bir mevzu değil. sekiz on kişi olacak ama herkes birbirlerine gidecek. Dolayısıyla müthiş bir yardımlaşma ve heyecan. Tabii bu aralar benim çocukluğumda yine hatırlıyorum. Hanımlara caminin minaresinden kırk yıl önce falan şöyle bir çağrı yapılırdı. Ey mahallenin hanımları, onlar daha düzgün ve hassas temizledikleri için mahallemizin camisinde temizlik yapılacak. Ramazan geliyor. Hmm. Buyurup geliniz lütfen. Herkes ibadet aşkıyla koşar. Deterjanını, suyunu, süpürgesini getirirler ve camiler de temizlenirdi eskiden. Aslında tam bir sosyal dayanışma evet. örneği bunlar. Sonra bu şekilde Ramazan'a giriyorduk.
Peki şöyle, şimdi bunlar çocukluğa atıfta bulundunuz. Bunların hangileri yaşıyor bugün?
Doğrusu hemen hemen hepsi yaşıyor diyebiliriz. Ama bir kısmı kırsalda kaldı.
Evet.
Ee, artık büyük şehirlerde köy kavramı.
Veya dönüştüler değil mi yani şimdi?
Ee, bir kısmı dönüştü. Nasıl dönüştü? Ee, sitelerde ve benzeri yerlerde erişteleri artık unlu mamulleri, ev usulü unlu mamulleri yapan yerler var. Ama erişte devam ediyor Konya'da.
Oradan alıyor.
Yufka devam ediyor. Ben her yıl alıyorum.
Evet.
Gidiyorum.
Bir de tahinli pidesi veya tahan, tahanlı pide.
Tahinli pide işte Ramazan'a geleceğiz.
Evet, evet.
Ramazan'a gelirsek şimdi bu şekilde Ramazan'a giriliyor.
Bir de şeye rastladım ben. Şimdi camileri e, hanımlar temizliyorlar, mahallenin hanımları. Nihayetinde onlar da kullanacak. Mukabeleye gelecekler, teravihe gelecekler.
Tabii tabii Ramazan'da.
Bir de e, bugünkü gibi artık belediyelerin falan e, cami temizliğini yapma imkanları olmadığı zamanlardan bahsediyoruz. Ama ben sokakların da hanımlar tarafından temizlendiğini, böyle bir şeye rastladım yani.
Çok doğru buyurdunuz. Çok doğru buyurdunuz. Ee, cila diyoruz biz ona. Beyaz ak toprakla duvarları, hayat duvarı. Hayat çok önemli bir şey bizde.
Evet, avlu.
Ee, avlu ama hayatın kavramı çok.
Avluya hayat.
Biz hayat diyoruz ona.
Tabii tabii.
Hayat duvarlarının dışa gelen kısmını alt taraflarını toprağın e, rengiyle, yani hardal rengi gibi, üstünü beyaz cilayla, buna beyaz e, cilayla duvarlar e, şey yapılır. Konya ifadesiyle duvarlar çırpılır. E, ve
Kerpiç duvardan bahsediyoruz.
bunun üstüne eğer e, biriket de olduysa, üstüne sıva yapıldıysa, toprak sıva, toprak sıva ona da yapılabilir. Kerpiç daha çok buyurduğunuz gibi. Dolayısıyla sokak da temizlenir. Hatta Ramazan'a hemen geçtiniz. Ramazan'da eskiden benim çocukluğumda E, herkes kapısının önünü yaz günleri sulardı. Böyle bir serinlik oluşsun diye. Cami önleri sulanırdı.
Dükkanların önleri sulanır.
Dükkanların önleri sulanır. Dolayısıyla bir Ramazan heyecanı Arefe'den başlar bildiğiniz gibi. Yani Ramazan'a girdiğimiz Arefe'den. Ee, Arefe günü ilk teravih başlıyor. Gençler arasında konuşulur. Ya birinci teravihi mahalledeki camide kılalım da sonra bir jet imam bulalım. Hızlı teravih kıldıran bir hoca bulalım gençlerden.
Rekora koşan hocalar. Evet.
Yani gençler böyle bir, bu elli yıldır böyle.
Evet.
Ben çocukluğumdan da hatırlıyorum.
Evet.
Halen de var. Tabii bunun yanı sıra teravih demişken Kapı Camii'nin e, hatimli teravisi onlarca yıldır devam ediyor. Belki yüz yıla yakındır Kapı Camii'nde hatimli teravih var. Çok ilginç bir şey daha söyleyeceğim. Kapı Camii bugün bir buçuk milyonun merkez nüfusuna ulaşmış Konya'nın hala Ramazan'da ve cumaları kalbinin attığı yerdir. Cumaları da öyledir, cuma günleri. Kapı Camii Bedesten'in içindedir ve dolayısıyla Kapı Camii'nde Ramazan'da yirmi dört saat mukabele okunur.
Nasıl yirmi dört saat?
Konya'nın tam yirmi dört saat, hiç durma yok.
Teravih bitti, kapanmıyor yani.
Yok. Sürekli mukabeleler okunur. Konya'nın
Tek mukabele, şimdi şöyle mi? Tek mukabele mi okunuyor yoksa çeşitli köşelerde uygulaması nasıl?
şöyle bir kişi okur, bir kişi okur ama her birinin yarım saat, bir saat bir süresi var.
Evet.
Bunların hepsi Konya'nın çelik hafızları. Bunları Kapı Camii'nin çelik dediğimiz bizim sağlam hafız.
Ç- çelik derken? Evet.
Yani bunlara çelik hafız denir. Başka türlü deyimler de vardır. Bunlar e, kamu önüne çıktıklarında bir harfi dahi e, sıkıntılı ya da yanlış okumazlar. Ve hatta bunların e, harflerin ıstılahıyla ilgili şeylerinde de ya da manasıyla ilgili e, ayetlerde de ses tonları yükselir, alçalır. Böyle düzgün hafızlardır. Bunlar, bu hafızları Kapı Camii'nin baş imamı tayin eder. Burada bir organizasyon vardır. Bu yıllardır böyledir. Ve burada onlarca hafız nöbetleşe gelirler. Çünkü hafızların Ramazan'da bir tek işi budur. Dolayısıyla saat birde orada mukabele devam eder. Ee, sabah namazından sonra devam eder. Oraya çıkar, mikrofondan sesli okur. Burada onlarca, yüzlerce insan takip eder.
Yani geç vakitte de cemaati var.
Tabii tabii. Hiç kapanmaz ve sürekli cemaati vardır.
Cemaati var yani.
Çünkü Kapı Camii kalbi dedik ya, hiç kapanmaz ve hatta orada iftarlar da verilir.
Evet. Evet.
Caminin içinde ve önünde yaz günleri.
Aslında şöyle, yani bu seyyahların İstanbul için yaptıkları gözlemler var. Geldikleri zaman işte E, gece hayatı yok, ışıklar sönük. Ramazan'da ama insanlar geceleyin yaşamaya başlıyorlar.
Evet.
Herhalde bu Konya için de böyle. Yani e, belli bir saatten sonra gece işte hayat durgunlaşıyor, trafik e, kesiliyor, yavaş yavaş e, insanlar evlerine çekiliyorlar ama Ramazan'da herhalde bu başka bir şeye dönüşüyor.
Tam bir Ramazan mesaisinden bahsedebiliriz.
Evet.
Konya'da Ramazan mesaisi diye bir şey var. Ramazan mesaisi nedir? Büyük iş yerlerinin birçoğu akşam iftardan sonra ya da teraviden sonra sahura kadar çalıştırır çalışanını. Diğer esnafların büyük bir kısmı öğle gaylulesini yapar, geç açar, erken kapatır. Yani tam bir Ramazan mesaisi olur Konya'da.
Yani on sekizinci yüzyıl, on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar e, İstanbul'daki düzen de böyleymiş. Yani okullar yavaşlıyor, tatil, bürokrasi birazcık duruyor, e, dükkanlar erken kapatıyorlar falan. Gündüz hayat yavaşlıyor, geceleyin ama canlanıyor. O hala sürüyor anlaşılan.
Ee, tam da böyle.
Evet.
Hatta gece teravihten sonra çeşitli mahfiller, mekanlar, toplanma yerleri falan da olur.
Evet.
Gençler, orta yaşlılar, ihtiyarlar her birinin gece geç saatlere kadar, bir de hafta sonları sahura kadar sohbetleri, buluşmaları olur. Ee, Ramazan'da aslında Ramazan'da Konya için söylemek gerekirse şehir tüm hücreleriyle oruç tutar.
Evet.
Orucu hisseder. Ramazan'ı hisseder. Konya'da inanın e, onlar on yıl, on beş yıl önce o kadar Ramazan hissedilirdi ki, hatta bunu ben olumsuz anlamda söylüyorum başkaları için. Bir turizm ajansı şöyle bir manşet atmıştı. Ramazan'da Konya'ya gitmeyin, aç kalırsınız.
Evet.
Biz bundan çok rahatsız değiliz ama aç kalmazlar. Yani bir yolcusu var, evet, mukimi var, geleni var, gideni var, hastası var. Ee, bazı restoranlar ve bazı mekanlar açık olur. Ve, ve fakat işte siz de bilirsiniz ki Konya'da etli ekmek fırınları var çokça. Bu etli ekmek fırınları falan akşama doğru açarlar. İftar saatine doğru ve sıcak gider. Dolayısıyla iş yerleri, öğrenciler hepsinin bir Ramazan mesaisi olur. Şehir oruç tutar ve şehri de oruç tutar. Dolayısıyla e, siz e, o gözle bakabilirseniz hayvanatta, nebatatta, hatta dağda, kırda, bayırda bu şehir oruç tutuyor diyebilirsiniz.
Evet, eyvallah. Şimdi bu Kapı Camii'ne hazır konu gelmişken onunla bağlantılı bir konumuz daha var. Ee, sizinle oraya mutlaka temas edelim diye niyet etmiştik. Ama bir kısa bir e, ara vereceğiz. Hafız Sami Efendi'den dinleyeceğiz. Rast Gazel, e, her dilber için sinede bir yarem olsun.
Oo,
E, Kemani Memduh Bey e, eşlik ediyor kendisine.
ne kadar güzel.
Ah, aman aman yare oh. Aman her bir berfin sinede bir yaremi oldun aman yare. Ah, Lütfün dili mihnetle de bir paremi oldun yare. Ah, ah, ah. Aman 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 ah yare. Aman uşakın olur layesi her lahzada feryat yare. Oh, ah, cana gelelim zümre-i agiyarem olsun ha yare. Ah, ah, yare.
Evet, Hafız Sami Efendi'den dinlemiş olduk.
Çok muhteşem.
Evet. Ee, şimdi Kapı Camii e, birçok başka ulu cami gibi şehrin işte merkezi, kalbi, çarşı etrafında, bedesten, orada böyle işte yılların esnafı, e, nesiller boyu süren, e, devam eden tezgahlar e, ve bir insan tipi var. E, Kapı Camii'nin özgü başka bir şey daha var. Onun tarafında e, Konyalıların, Konya'nın gülleri dedikleri e, işte meczuplardan oluşan bir kadro da var. Bu kadronun sayısı değişiyor. E, Ramazan bunlar için de yeni bir e, ve daha heyecanlı bir e, mevsim. E, belki birkaç cümlede buna değinsek iyi olur. Çünkü ben başka bir yerde var mı bilmiyorum.
Ee,
Bana çok ilginç geliyor. Bayağı belgesel yapılacak bir işmiş gibi geliyor yani.
evet, e, sanki bir elli altmış yıl belki daha eski bir geçmişi var gibi bu Kapı Camii civarına toplanan Konya'nın gülleri dediğimiz e, meczuban, deli de denebilir. Bunların toplandığı durum. Şöyle bir şey var. Kişiyi akıl terk ederse deli, kişi aşkını aklına tercih, tercih ederse meczup.
Evet.
Bunların hepsine birden Konya'da gül deniyor.
Evet.
Konya'nın gülleri. Dolayısıyla bunun içinde aslında bir yan çıkma, bir üçüncü şık daha var. Kendini deli gibi görüp onlara araya karışanlar da var.
Evet.
Bu da çok tatlı bir şey.
Güzel, çok güzel.
Deli rolü yapıyor. Çok güzel.
Çok güzel.
Bunlar toplanıyorlar.
Ve sayıları ne kadar bunların?
Bunlar şimdi Ramazan'da e, epey artar. Yani evlerde duranlar, mahallelerde duranlar da Ramazan'da Kapı Camii civarına gelir. Cuma, Cuma günleri de Kapı Camii'ye çokça gelirler. Sayıları artar. Bazen yüzün üzerine iki yüze yakın çıkar. Tabii bizim çocukluğumuzdaki artık imkanlar mı, şartlar mı, çocuk olduğumuzdan mıdır? O zamanki meczubanın heybeti, kasveti bugünkü meczubanda yok.
Evet.
Modern meczuban e, o kadar haşmetli değil eskiler kadar.
Evet. Evet. Veya biz çocuk olduğumuz için korkuyorduk belki de.
Belki de bu işte meşhur bir e, Silleli İsmail dediğimiz, diğer adı mesela Pir Ali.
Evet.
Pir Ali. Pir deniyor yani. Bunlar filan Konya'nın çok meşhurları. E, bütün Konya bilirdi, biraz çekinirdi. Biraz da bir anlam yüklerlerdi. Şimdi Konya'daki gülleri dediğimiz bunların iftarları var. Ee, bu iftarlar Ramazan'da pek bir e, revaçta olur. Esnaf sıraya girer. Hatta üzülen esnaf bilirim, ben bu yıl güllere iftar veremedim, sıra bana gelmedi diye.
Evet.
Böyle esnaflar var. Ve fakat eskiden daha çok evlere götürülürdü. Yaz günü ise avlulu, hayat duvarı olan avlulu evlere giderdi, bahçeye.
Evet. Bir minibüs yaklaşıp, bir kamyonet yaklaşıp doldurup götürüyorlardı.
Kam, otobüs, kamyon, birkaç araba filan gelir doldururlar.
Evet. Evet.
Götürürlerdi. Son zamanlarda tabii biraz lokantalara ve bu tip salonlara kaydı bu iş. İnsanlar işte bir şey yardım etmek istiyorsa burada çok ilginç anılar olur. Yani bizler de karışıyoruz aralarına. Bu iftarları biz de zaman zaman e, deliliğe vurup biz de yanlarına oturuyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi bunların ilginçliğinden biri şudur. Bunlar modern iletişim araçları çoğunda yok. Ve fakat nasıl toplanırlar bunlar?
<laughs> Evet.
Bunların bir baş meczubanı ya da baş delisi, bu biraz aklı başında olabilir.
Evet.
Bunun bir işaretiyle hepsi toplanabilir. Bir de çarşıda yani Bedesten'de belli dükkanlar vardır. Bunlardan çok mutlular. O bereketi onlardan sağlandığını bilir. Dükkanlarının kapılarını onlara açarlar. Onlar ikişerli, üçerli, sekiz on dükkanda dururlar. Onların iki üçüne söylendi mi birkaç saat içinde iletişim tamam. Yani what, onların gönül WhatsApp'ı var.
Evet. Evet.
Gönül ağıyla hemen bir buluşuyorlar.
Evet.
Gönülsel mi diyelim? Buluşuyorlar hemen böyle gönülden. Dolayısıyla bir bakıyorsunuz elli yüz kişi iftara gidiyor. Şimdi iftara gittiler. Gittikleri hanenin evine oturdular. Tabii gençler, çocuklar ya da evin kızları falan, bunların hepsi kontrol dışı güçler olduğu için biraz da çekinirler. Fakat gayet bunlar alışıktır. Sağlıklı bir şekilde otururlar. Bazen iftar onlar için ezan erken okunmuş olabilir. Birkaç erken başlar filan. Evin çocukları şaşırır.
Oruç tutmuyor da olabilirler bu arada yani.
E tabii o anlamda zaten söylüyorum.
Tabii tabii yani.
Orucu akıl baştan gitmiş.
Orucu bilmez ki orucu tabii tutmuyor da olabilir.
Onlar hep oruç. Onlar hep oruç. Akıl baştan gitmiş.
Evet.
Ne yediğinin ne farkında.
Evet. Evet.
Dolayısıyla evin çocukları şaşırır böyle. Hemen anne bak yedi yedi filan. Anne sus falan der böyle. Devamında bunlara o başları dediklerimiz, hadi bir e, ezan okunacak. Ezan okundu, bir dua yap der. O böyle e, Konya tabiriyle yalap şap ağzında kelimelerin hiçbiri seçilmeden bir dua yapar. Hepsi birden amin diye bağırırlar. Sofraya otururlar. Yemeklerini gayet güzel yerler, içerler filan. Böyle birbirlerine verirler. Sevmedikleri, sevdikleri enteresan olaylar olur orada. Sonrasında yine birine dua ettirirler oradan. Hadi sen de bir yemek duası yap. O da söylediklerinin büyük çoğunluğu anlaşılmaz. Fatiha kısmı anlaşılır. Fatiha diye bağırır.
Evet.
Bu hep yıllardır da aynı e, bir gülümüz yapar bunu. Burada tabii ev sahibi o kadar mutlu oluyor ki. Bu delilerin böyle bir hali var.
Evet.
Şimdi ev sahibi hemen hazırlığa başlar. Yan tarafta. Bunlar yemeklerini yerken kendi de oturdu ama hanımı, eşi Ya e, ayni ya nakdi bir hazırlık yapacak. Bunun adı diş kirası. Bunların hepsi geldi senin evine ama evini şereflendirdi.
Yani uğurlarken bir de yardım, hediye veya para veriliyor.
Evet, uğurlaması da para.
Evet.
Uğurlaması da kolay değil. Bunlar oturdukları yere harcıyorlar, kalkmıyorlar.
Evet.
Kalkmayınca aklı biraz olan kalkıyor, çuf çuf oynuyor. Hadi tren başladı diyor. Hepsi tren gibi arkasına takılıyorlar, kapıdan böyle çıkıyorlar. Evet. Çıkarken de kapının çuf çufla, o çuf çuf onlara kalkma vakti geldi. Öbür türlü kalkmaz. Biraz önce Silleli İsmail'den bahsettim. Oturduğu yerden yirmi dört saat kalkmadığı olurdu. Sonunda kalkma vakti geldiğinde çağırırdı. Gel buraya derdi. Sesi böyle karcıklı bir sesi vardı. Kulağımdan tut kaldır derdi. Evet, bunu bilirdi Konyalılar ve kulağından tutarak başka türlü kalkmazdı.
Ha, çok ilginç.
Efendim diş kiralarını aldılar. Hediyelerini, ayakkabı şu bu. Aslında burada ev sahibi bilir ki veren kendine veriyor. Onun verdiğin ayakkabı onun neyine? Yarın bak ayağında o ayakkabı yok.
Tabii.
Yarın bak verdiğin zarf onda yok.
Tabii.
Hatta Silleli İsmail rahmet olsun ona çok bugün atıfta bulunduk. Şöyle yapardı. Bu, bunların çoğu böyledir. Şöyle karnı böyle kabarıktı. Sebebi şu: gazete parçaları, kağıt parçaları, para, ekmek, simit, ayakkabı hepsi buraya sıkışırdı.
Elbisenin içine.
Dolayısıyla bakın sizin çok değer verdiğiniz, hatta bir kısmı için tapılacak dereceye getirdiğiniz meta ya da para onun için kağıtlarla aynı. Siz verdiğinizde siz kendinize veriyorsunuz. Ona vermiyorsunuz ki. Siz o verdiğiniz parayı ne yapsın deli?
Evet.
Ayakkabı almaz, elbise almaz, tatile gitmez.
Evet.
Hani dolayısıyla veren kendine veriyor. E, e, ve bu güller de bunun farkındalar. Dolayısıyla güller Konya'nın bir baş tacı.
Evet.
Herkes hürmet eder.
Merhamet e, şeyi, yani aslında bu merhametin yani hakikaten coştuğu, bir muhatap ararken bulduğu, e, ya olmasaydı bu merhameti nereye sevk edecektik? Yani böyle yaklaşıyor Konyalı.
Evet evet. Şöyle ev sahibi aslında bulutlara yükselir. Yani o, o haller olunca.
Evet.
Dolayısıyla şehrin delileri böyle. Nefsini ayağının altına alıyor.
İşte bizim bu, bu, bunlarla zaten tarih boyunca hep irtibatımız şöyle olmuş ya. Yani deli mi, veli mi, e, bu, ne öğretebilir bana? Ağzından çıkan bir şey acaba hangi hikmetle işarete sahip falan, böyle bir ilişki kurmuşuz. Şimdi şöyle, e, vaktimiz bitti. Aslında konuşacak e, mesela tek, tabii tekne orucu vardı.
Öyle mi?
E, çocukların oruçlarının satın alındığı bir uygulama vardı. E, belki e, işte Alaaddin'deki top o, işte atışı ve böylece e, bunun yarattığı heyecan e, vardı. Ama vaktimiz bitti. Şöyle yapalım, bence siz bunları yazın. <laughs> Sizin kendini arayan şehirde şehirleri anlatıyorsunuz. Ee, Bu çizgiden çıkan bir kitap. E, ödül de aldım. İşte tebrik ederiz.
Evet, Eskader'den ödül de aldı.
E, bence siz bu şehir e, yazılarınıza e, kalan, kalanları bence yazarsanız biz inşallah e, onları okuyalım.
Burada eksik kaldı, yazmak lazım. Evet.
İzleyicilerimiz de buradan bunu vaat etmiş olalım. İnşallah. Çok sağ olun.
İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık.
Dua olsun bu da sizin için inşallah.
Eyvallah. İnşallah.
Teşekkür ediyoruz.
E, eyvallah. Biz teşekkür ederiz. Sağ olunuz. E, Mahya'nın bu bölümünde e, Konya Ramazan'ına, iftarlara ve bu iftarlara renk katan e, başka yerde de şahsen benim hiç duymadığım uygulamalara bakma fırsatımız oldu Ahmet Köseoğlu'yla. Başka bir bölümde yeni konu ve konuklarla karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Hoşçakalın.